Malazgirt Önlerinde 1071 yılının Ağustos ayının ilk günleri 50.000 kişilik bir Türk ordusu Diyar-ı Rum'a doğru yol alırken 200.000 kişilik zırhlı ordusu ile Bizans kralı Romanos Diogenes Malazgirt'e doğru savaş düzeninde ilerliyordu. Bir umut meşalesi, bir rahmet ve nur gibi şimşekler çakıp gökler gürleyince Kafkas'tan, Rum çaşıtları hemen duyurdular Kayser'e bir Türkmen ordusunun geçtiğini Aras'tan. Çanlar Türk korkusuyla günlerce uğuldadı, karadonlar giyindi bütün Avrupa yastan ve gücünü göstermek üzere Doğu Roma'nın büyük bir haçlı ordu yola çıktı Bizans'tan. Haçlılar gele dursun ünlü Oğuz beyleri, peygamber buyruğunca fethe başladı Kars'tan. Mutlu haberler gitti ulaklarla doğuya, dualar geldi Hint'ten, aminler geldi Fars'tan. Bir sabah Malazgirt'te karşılaştı ordular, biri yok olmak için iki büyük ulustan. Bir yanda Haçlı ordu gök demire bürünmüş, öbür yanda tolgalar, kaftanlar, gök atlastan. Bir ordunun başında Romanos Diogenes, birinde Çağrı Bey'in oğlu Başbuğ Alparslan. Bir ordu son sözünü söyleyecekti bugün, biri kılıçlarını kurtaracaktı pastan. Kan yeri ağarırken Malazgirt Ovası'nda tekbirlerle başladı 1000 yıl sürecek destan.